Demek ki her medeniyette, daha doğrusu hani gelişmiş olan her medeniyette bir tedvin süreci yaşanıyor.
Kesinlikle.
Mesela Hazreti İsa'nın aleyhisselam mirasını onun takipçileri yazıya geçirmeye çalışıyorlar. İşte Buda'nın takipçileri onun mirasını yazıya geçirmeye çalışıyorlar.
Konfüçyüs'ünkiler, evet.
Konfüçyüs'ünkiler onu yazıya geçirmeye çalışıyorlar. Benzer bir durum eski Yunan'da hani söz konusu. Şimdi ama dünyanın başka yerlerinde de mesela başka insanlar yaşıyor. Bunlar neden, yani ne oluyor da bir anda böyle sahip oldukları bilgileri yazıya geçirme ihtiyacı duyuyorlar? Mesela Araplar Peygamberimizden önce asırlarca yaşıyorlar. Yani bir ilim telif etmemişler. Bir ilim tedvin etmemişler. Sahip oldukları bilgileri yazıya geçirme ihtiyacı duymamışlar. Hatta mesela Arap dilinin gramerini yazmamışlar. Ama böyle İslam'la beraber ilk ortaya çıkan ilimlerden bir tanesi Arap grameri. Yani hemen hızlıca Arapçanın sarfını, nahvini yazıya geçiriyorlar. Sözlüklerini yapmaya başlıyorlar vesaire falan. İlk doğan ilimlerden bir tanesi bu. Şimdi ne oldu da hani asırlardır hiç böyle sahip olduğunuz bilgileri tedvin edelim düşüncesi taşımayan bu insanlar, kendi dilleri hakkında hiçbir ilmi çalışma yapmayan bu insanlar bir anda böyle nasıl harekete geçip de böyle bir ihtiyaç hissediler? Hani hem Müslümanlarda bunu böyle gözlemliyoruz, hem işte Hristiyanlarda, Budistlerde, Konfüçyüslerde, eski Yunan'da vesaire. Hani orada ne oluyor? Yani böyle mukayeseli bir şekilde ele aldığımızda.
Şimdi tabii buradaki önemli husus şu. Bir toplumun, aslında bütün toplumlar bilgiyle varlığını sürdürüyor.
Evet, bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani bilgi olmadan bir toplum varlığını sürdüremez ve o topluma kimliğini veren ve hayatını devam ettirmesini sağlayan o bilgi.
Tabii hiçbir toplum. Tabii.
Yani bugün sürdürülebilirlikten bahsediliyor. Hatta Birleşmiş Milletler'in işte sürdürülebilirlik politikaları var, bunun kriterleri var vesaire. Ama tabiatın ve çevrenin sürdürülebilirliği üzerine duruluyor. Bir de ekonominin sürdürülebilirliği üzerinde duruluyor. Ben de diyorum ki yani biz medeniyet sürdürülebilirliği üzerine durmamız lazım. Yani economic sustainability ya da environmental sustainability, yani çevrenin ve ekonominin sürdürülebilirliği, medeniyetin sürdürülebilirliği üzerinde durmamız lazım. Medeniyet zaten ekonomiyi de çevreyi de içerir. Ama diyorum medeniyetsel sürdürülebilirlik için ilk yapılacak şey ahlaki sürdürülebilirlik. Ahlaki sürdürülebilirlik sağlayabilmek için de epistemik sürdürülebilirlik, yani ilmin sürdürülebilmesi. Yani biz bugün İslam ilimleri kaybetsek Medeniyetimizi de kaybetmiş oluruz, ahlakımızı da kaybetmiş oluruz. Yani dolayısıyla bir medeniyetin hani varlığını sürdürebilmesi için o medeniyetin değerlerini muhafaza etmesi, bir de ilmini muhafaza etmesi gerekiyor. Ama o ilim medeniyetin ortaya çıktığı ilk safhada tedvin ediliyor. Bu tedvin sürecini tetikleyen ne oluyor?
İşte şimdi yani her toplum, bu toplum derken kastettiğim şey mesela diyelim Afrika'daki bir kabile. O kabile olarak yaşayan insanlar cahilane yaşamıyor. Onlar da bilerek yaşıyor. Birbirlerini tanıyorlar, akrabalık ilişkileri var, ticaret yapıyorlar, ziraatla uğraşıyorlar, canlı hayvanlar var etrafında, işte alet edevat kullanıyorlar, onu üretiyorlar ihtiyaçları kadar. Bunların hepsi bilgiyle oluyor. Öyle bilgisizce olmuyor. Diğer taraftan kendi şeysi içerisinde, kendi hayatları içerisinde ahlaki bir düzenleri var. Bu ahlaki düzenin bilgisine sahipler. Şimdi dolayısıyla bilgiye sahip olmayan herhangi bir toplum yok. Yani bu niye önemli? Şimdi Batılılar özellikle 19. yüzyıldan sonra şöyle bir söylem geliştirdiler. Dediler ki bilgi sadece Batılılara ait, Batılılara özgü. Sadece Batılılar bilgiyle hayatlarını sürdürüyorlar. Diğerlerininki bilgi falan değil.
Ve sadece rasyonellik de Batı'ya ait.
Tabii.
Sadece onlar akıllı ve sadece onlar akılcı.
Evet.
Diğerleri hurafelerle hayatı sürdürüyorlar.
Aynen. Öyle bir şey.
Biz bunu işte sosyoloji tarihi, sosyoloji, sosyal teoriler tarihi dersinde bu böyle üniversitedeyken sürekli tekrarlanıyordu böyle.
İşte
Ben de diyordum ya Osmanlı 7 asır nasıl hurafeyle yaşadı? Demek ki o hurafeler sizin bu teorilerinizden daha hani daha pratik, daha uygulanabilir. Yani üç kutuya yaygın bir devlet kurulmasına vesile olabiliyor. Ama sizin teori, evet.
ve onu asırlarca sürdürebiliyorsun yani.
Yani bir de ona teori hurafe yani öyle bir yafta veriliyor. İlk defa biz akıllandık. İlk defa bilim biz ürettik şeklinde. İşte Weber'in temel iddiası o zaten.
Evet. Yani ve şimdi böyle olduğu için yani önce bir defa altı çizilmesi gereken husus, bütün insanlar diğer insanlarla yani toplu olarak yaşarlar. Sadece tek başına yaşayan hiçbir insan yoktur, yaşayamaz zaten. Ne güzel bizim atasözümüz diyor ya, yalnızlık
Allah'a mahsustur.
Allah'a mahsustur. O kadar yani. Böyle basit bir şey değil yani. Tek başına yaşayacaksın. Var mı öyle bir şey? Yalnızlık Allah'a mahsus. Şimdi insan dediğimiz şey diğer insanlarla birlikte varlığını sürdürebilir. Başka yolu yok. Diğer insanlarla birlikte yaşamak bilgiyle olur. Diğer insanlarla yaşamak dayanışmayla olur. O dayanışma dediğimiz şeyin diğer adına da ahlak diyoruz biz zaten. O dayanışmanın düzenine ahlak diyoruz. Dolayısıyla ahlakı olmayan, bilgisi olmayan, bu manada bilimi olmayan herhangi bir toplum mevcut değil. Bütün toplumlar bir defa bu noktada bunun altını çizmemiz lazım. Şimdi diğer taraftan da bir hususun daha altını çizmemiz lazım. İyi, doğru ve güzel ayrımı olmadan da bilgi olmaz. Bu çok önemli yani. İyi, doğru ve güzel ayrımını yapmadan da bilgi olmaz. Yani şimdi siz tutup mesela birisi başka birisine bir şey söylediğinde işte diyelim acıktım veya hadi yemek yiyelim, sofra kuruldu, işte ava gideceğiz değil mi bir kabilede? Bu sözlerin doğru olması lazım. Dolayısıyla insanların doğruyu ve yanlıştan ayırıyor olmaları lazım. İrtibat kurabilmesi için. Başka? Şunu yapman iyi olur, şunu yapman iyi olmaz, şu doğrudur, yani ahlaki olarak iyidir, bu ahlaki olarak kötüdür gibi ayrım da bütün toplumlarda olmak zorunda. Bu olmadan olmaz yani. Diğer taraftan da yapılan şeyler söz konusu olduğunda şöyle yapmak, şöyle yapmaktan daha güzel, daha tercih edilir, daha hoş diyebilmek lazım. İşte kıyafet mesela. İşte kıyafetin şöyle olursa bu daha güzel. Kıyafette şu şu unsurlar olursa onu güzelleştirir gibi. Veya bir işi yaparken, işi şu şekilde yapmak, birisine hitap ederken, söz söylerken şu şekilde konuşmak daha diğerinden daha güzel diyebilmek lazım. Şimdi işin ilginç tarafı ne? İşin ilginç tarafı, bak bu iyi, doğru ve güzel ayrımını anlamsız hale getiren dönem hangi dönem Recep Hocam? Şu anda günümüz.
Evet.
Bak post-truth dönemi dediğimiz dönemin ayrıcı hususiyeti iyi, doğru ve güzel ifadelerini hayatımızdan çıkarmak. Bu şimdi işin ilginç tarafı yine şu. İnsanlar işte kendi akıllarına kalırlarsa şayet, akıllarına bağlı olarak bir hayat düzeni, sırf akıllarına bağlı olarak bir hayat düzeni oluşturmaya yönelirlerse sonunda bu asli ayrımları yitiriyorlar.
Evet.
Bunun en açık örneğini, buna biz şahidiz. Bak bu şehadet, bu çok önemli. Biz buna şahidiz.
Bu şehadetimiz bizim çok önemli. Bu neyi gösteriyor? Demek ki tarih boyunca insanlar toplu olarak yaşıyorsa, bu bilgiyle oluyorsa, bu bilginin de esasında doğru, iyi ve güzelin birbirinden ayrıştırılması ve bunun doğru olarak gereği gibi kullanılması varsa ve son olarak da insanın aklıyla, sırf aklıyla bu ayrımları yapamadığını gördüğümüze göre o zaman şunu baştan varsaymamız lazım. Demek ki bütün insanlar iyi, doğru ve güzel ayrımını akıllarıyla icat etmiyorlar. Kendilerine bir peygamber vasıtasıyla bunlar öğretiliyor. İnsanlar bu peygamber tarafından kendilerine öğretilen bu asli ayrımlarla irtibatlarını muhafaza ettikleri müddet varlıklarını sürdürüyorlar. Bu irtibatları kaybettiğinde o zaman yani omni kontra omnes, herkesin herkese karşı düşman olduğu, işte homo homini lupus, insanın insanın kurdu olduğu, insanlar arasındaki ilişkinin asli ilişki formunun çatışma olduğu vesaire vesaire alakalı bir sürü söylemler ortaya çıkıyor ve insanlar gerçekten de tam da bak şeyde insanın yaratılma sahnesiyle alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'de malum Cenab-ı Hak meleklere açıklıyor. Diyor ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. O zaman melekler bir şekilde anlıyorlar. Yani bu yaratılacak halifenin neler yapabileceğiyle alakalı. Onların bir telaffuz ettiği bir şey var. Estağfirullah, Bismillah. Etec'alü men
Yefsikü fîhâ dimâ.
Etec'alü men yufsidu fil ardı ve yesfikud dima ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Sen yeryüzünde kan döküp bozgunculuk yapacak olan birisini mi yaratacaksın ya Rabbi? Yazık değil mi bu yeryüzüne diyorlar. Cenab-ı Hak bak bu yani. İnsanlar kendi başlarına bırakılırsa şayet gerçekten de ne yaparlar? Yeryüzünde kan döker, yeryüzünde fesat, ifsad ederler. Yeryüzünü tahrip ederler. Bunu görüyoruz yani. Dolayısıyla yani bu nokta çok önemli. İnsanlar her halükarda nebevi hikmetle irtibatlarını muhafaza ettiği müddet bu asli ayrımları yapabiliyorlar ve varlıklarını sürdürebiliyorlar. Bu asli ayrımlarla irtibat koptuğunda Birbirlerini yok etmek için silahlar geliştiriyorlar ve geliştirdikleri silahlarla netice itibariyle şu andaki halimiz, insanlığın hali bütün bir tür olarak insanlığı yok etme noktasında. Şimdi bu önemli. Şimdi bu niye önemli? Aslında bütün medeniyetlerin bir şekilde biraz önce ifade ettiğin gibi nebevi hikmetle çok asli bir irtibatı var. Fakat tarihi olarak bir medeniyetin, mesela işte Konfüçyanizmin nebevi hikmetle irtibatı nasıldır? O irtibatı tarihi olarak biz anlatabilir miyiz sorusunu sorduğumuzda buna evet diyemiyoruz. Niye? Elimizde tarihi veriler yok. Mesela Hazreti Davud, Hazreti Süleyman onların bir devlet düzenini nasıl kurduğunu, onların davetleriyle birlikte nasıl bir toplumsal düzen oluşturulduğunun, oluştuğunun tarihi belgeleri yok elimizde. Hazreti İsa'nın tebliğiyle birlikte ve sonrasında işte Paulus'un yorumu vesaire onun üzerinden işte Hristiyan kilisesinin nasıl teşekkül ettiğinin tarihi belgeleri elimizde yok. Hiçbirisinin yok yani. Bunların hepsini böyle şeylerin dediği gibi böyle ex post facto, yani her şey olup bittikten sonra birileri şu şöyle olmuş olmalı diye bir geçmiş inşası üzerinden inşa ediyorlar. Böyle bir şey. Ama şey söz konusu olduğunda bak bir tane istisna var. Bu istisna İslamiyet'in tebliği, İslam toplumunun teşekkülü ve sonrasında da İslam toplumunun kendi bilgisini, yani o dedik ya bir toplum varlığını bilerek ve bilgiyle sürdürüyor.